Bazen anne babalar çocuklarını getirdiklerinde e, çocuğumuz tedavi olmazsa ileride ne tarz sorunlarla karşılaşabilir diye bize sorarlar. Biz de kendilerine e, bunun temel iki yönü olduğundan bahsederiz. Birisi sağlık yönü, diğeri de estetik yönü. Sağlık açısından çene eklemi problemleri bazen oluşabilir. Eğer alt çene kontrolsüz hareket ederse, üst çene, üst çene dişleri alt çene dişlerini bir kapak şeklinde örtmüyorsa kontrolsüz çene hareketleri ileride çene eklemi problemlerine yol açabilir. Onun haricinde çiğneme ile alakalı sorunlar ortaya çıkabilir. Eğer dişler etkin bir şekilde çiğneme görevlerini yerine getirmiyorlarsa bu ileride sindirim sistemi bozukluklarına veya problemlerine yol açabilir. Bunun haricinde konuşmayla alakalı problemler, artikülasyonun yani dişlerin, alt ve üst dişlerin kutu ve kapak şeklinde kapanmamasından dolayı diksiyonun yani konuşma etkinliğinin bozulmasına sebep olarak gerçekten normalde olabileceğinden çok daha kötü bir konuşmaya sebep olması, sahip olmasına sebep olabilir. Bunun haricinde tabii ki psikolojik sorunlardan da bahsetmek gerekir. Çünkü çok çapraşık, şiddetli diş bozukluğu olan bireylerde özgüven kaybı yaşandığı, psikolojik sorunların ortaya çıktığı bildirilmiştir. Biz hastalarımızın dişlerini düzelttikten sonra kendilerinin özgüvenlerinin yerine geldiğini, daha iyi bir e, sosyal ilişkilere, e, mesleki ilişkilere sahip olduklarını gözlemlediğimizden bu tedavi yapılmadığında da bunun tam tersinin olabileceği konusunda da hastalarımızı bilgilendiririz.